Evet, sırada en iyi çıkış yapan şarkıcı ödülümüz var. Kelebeğimiz yumuşacık sesiyle içimizi ısıtan Zeynep Bastık'ın oluyor.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.
Öncelikle bizi izleyen herkese selamlar. Bu ödülü bana layık gören herkese ve Altın Kelebek ailesine çok teşekkür ederim. iki bin on dokuz benim için çok hareketli ve verimli bir yıl oldu. iki bin yirmi de sonradan da olsa güzel yüzünü hepimize gösterecek diye düşünüyorum. Pozitif kaldığımız ve tedbiri elden bırakmadığımız sürece buna inancım tam. Kısa bir teşekkür ederek de kapatayım izin verirseniz. Başından beri yanımda olan bütün orkestra arkadaşlarıma, Hypers ailesine, kanalda ve kliplerde emeği geçen bütün ses ve görüntü ekibine, hatta şu an bazıları burada, Malicim, Çağrı Telkıvıran'a ve bu serüvende bana destek olan, yanımda olan ve konserlerde birlikte eğlendiğimiz herkese çok ama çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi akşamlar.